Glute bridge nasıl yapılır buna bakacağız. Öncelikle yapacağınız ilk şey belinizi yere temas ettirmek. Hafifçe pelvic tilt yaparak beliniz yere temas etsin. Eğer beliniz yere temas etmiyorsa, altına kocaman bir el girecek kadar bir boşluk varsa bel omurlarınızı aşırı derecede yukarıya doğru bükmüşsünüz demektir. Belinizi yere temas ettirin. Bunu yapmak için pelvic tilt yapmanız lazım. Bununla ilgili videoyu aşağıya koyacağım öğrenmeniz için. Belinizi yere temas ettirdikten sonra ayak mesafesini ayarlamanız gerekiyor. Bir, çok uzak olmayacak. Ne kadar uzak olursa hamstring o kadar çok çalışır. Bizim amacımız şu an glute bridge, yani kalça odaklı yapmak. Çok yakın olursa quadricepsiniz daha baskın şekilde çalışır. Burada optimal mesafe yandan baktığınızda doksan derece gibi olması yeterli olacaktır. Eğer olmuyorsa deneyerek mesafeyi ayarlayın. Pelvic tilt yaptım. Güçlü şekilde kalçamı yukarıya doğru bastırdım. İterken nefes veriyorum, inerken nefes alıyorum. Her seferinde belimi kontrol ettim, karnım sıkılı. Diğer bir detay ise ayaklarımızı yere koyduğumuzda parmak ucuna çok basarsak, yükü parmak ucuna verirsek quadricepsler çok baskın olacak ve kalflar aşırı, aşırı baskın olacaktır. Kalflar baskın olduğu için hareket boyunca burası kasılacak. Bu sebepten kalçaya yeterli baskıyı veremeyeceksiniz. Eğer bu oluyorsa hafifçe parmak uçlarını kaldırıp topukta yapabilirsiniz. Topukta yaptığınızda kalfları tamamen devreden çıkarmış oluyorsunuz ve kalça hamstring aktif şekilde çalışıyor. Bir süre sonra hafif geldiğinde bir ağırlığı şuraya koyabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz.